Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta açacağız. Çikolatasını yedim. Tahminen araba çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü hep sürpriz yumurtalardan araba çıkıyor bana. O zaman açalım. Demiştim, araba çıktı. Aa, değilmiş. Nasıl yapılıyormuş? Tamam. Kolay. Ama bakın. Şunları da koyuyorum. Biraz bastıralım. Tamam. Uçuyor mu ki? <laughs> Uçmuyor. Bir şöyle deneyeceğim, uçacak mı? Uçmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.